Tamam, koyacağım şimdi, tamam mı? Bırak anneciğim.
Yaptım.
Git otur sen, ben getireceğim. Yürü anneciğim. Koş getireyim.
Şuraya bassak mı?
Hayır, koş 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 hadi. Günaydın arkadaşlar. Biliyor musunuz ki saat şu an on iki. Ne kadar çok uyumuşum. Allah'ım. Bu aralar çok aşırı uyuyorum arkadaşlar. Şimdi ben hiç aç değilim. Bir kahve yapacağım. Efe'ye bir yumurta böyle pişirdim şimdilik. Ben uyuyunca o da benimle uyuyor. Yani o bir kalktı bir yere, ben böyle <laughs> hissettim. Sonra yat dedim birazcık daha. Bayağı yatmışız yani. İnanın ki bayağı yatmışız. Şöyle bu peynirleri seviyor o. Bunlardan koyacağım. Yemin ederim saat şeyim de kaçtı ya. Çünkü geceleri çok geç yatıyorum arkadaşlar. Yani üç, dört. Herkes uyuyor. Ben deli gibi ayakta. <laughs> Bir şey yok. Ben sabahları kahvaltı yapmaktan pek hoşlanmam. O yüzden çok nadirdir böyle benim oturup kahvaltı yaptığım. Pazar günleri işte Yasin'le. Hafta içi de çok çok bazen. Şimdi Efe yesin bunu. Şöyle normal peynir de kestim. O da böyle salatalık, domates asla yemez, biliyor musunuz? Peynir ve şey yumurta olacak. Başka hiçbir şey yok. Cins anasının cins oğlu işte, yapacak bir şey yok. Kendi bardağından da başka bardak içmiyor bu arada. Meyve suyu da koyayım. Ay sersem gibiyim yemin ederim var ya. Saat resmen on iki. Gün bitti sayılır. Şunu koyayım.
Miraç gel anneciğim hadi. Şurayı şöyle bir hemen bir temizleyeyim. Burada leke çıkarıcı bir Camsil ürünü var. Yağ çözümü pardon. Biliyor musunuz o kadar güzel bir ürün ki mutfak için kullan. Ben Camsil'in böyle bir ürün olduğunu bilmiyordum. Ocağa, bu işte tavaların üstünde çıkmayan lekelere çok iyi geliyor arkadaşlar. Mutlaka bakın. Şöyle tekrar göstereyim. Camsil'in mutfak yağ çözücü etkisi diye bir ürün. Evet, temizlik bitti. Şöyle üstten bir orta. Tipe bak.
Babaya su çıktı.
Herkese merhaba. Günler sonra <laughs> artık videoyu başlatma e, gücü buldum kendime. Şimdi yemeğe geldik. Zeytinburnu'nda bir böyle güzel bir tesis yapmışlardı. Deniz manzaralı falan. Şimdi oraya bir yemeğe geldik. Akşam yemeği yapmadım. Buraya hep geliyoruz bu arada. Çok sevdiğimiz ve yemeklerini çok güzel beğendiğimiz bir yer. O yüzden gelelim dedik bu akşam burada bir şeyler yemeye. Gel gidiyoruz.
Bize bakacaksın. Kimle gelmiştim? Nereye gelmiştim? Şuraya tırmanmıştım.
Evet.
Kim, kim? Adı neydi?
Ha, Çınar'la Miraç.
Çınar, Çınar'la geldim.
Miraç çorbası içiyor. Kemik suyulu mercimek çorbası varmış. Düğün çorbası, brokoli çorbası,
Hamburger.
İlk sen çorba sonra hamburger yapalım.
Hı?
Bardak söyleyeyim mi?
Yanlış getirmişler zaten.
Mantarlı da hani krema. Görsün. Şöyle bir yer arkadaşlar. Burası sosyal tesis diye geçiyor. Şu camdan göstereyim. Böyle burası park. Şu aşağıda da kafe var. Tatlı falan yiyebiliyorsunuz. Pek manzara gözükmüyor. Evet, biz yemeğimizi yedik. Vallahi doyduk. Allah'a bin şükür. Hava da bir soğuk arkadaşlar. Bu arada kameramı yanıma almamışım. Telefonla <laughs> devam ediyorum. Görüntü kalitesinden de anlıyorsunuzdur yani. Aha.
Güzide semtimiz Zeytinburnumuz.
Evet. Tamam. Evet, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Buranın yeri de çok güzel. Böyle gündüz geldiğiniz zaman bütün hani deniz manzarasını falan görebiliyorsunuz. Işıklar var yıkanması gereken. <laughs> Ne oldu?
Para para.
Efe sürekli bir memnuniyetsiz halinde bugün arkadaşlar. Gerçekten parka da gittik. Parktan dönmek istemedi. Bırak.
Tutacağım.
Hayır. Böyle bütün gün ben böyle makyaj da çok yapmadım. Yani bütün gün böyle yani.
Sahile yakın bir kafede oturduk, biraz çay içtik. Ben Melis'le çay içtim. Beni bir mayıştırdı, anlatamam size. Şimdi Yasin'i bekliyorum, arabayı getirecek, eve gideceğiz. Artık bugünlük de dışarıdaki yolculuğumuz bu kadardı <laughs> arkadaşlar. Ama gerçekten sahile yakın buradaki kafesi çok güzel. Bir dahakine yemek yemeye geliriz. Esra'larla falan da geliriz. Herkese ertesi günden günaydın. O kadar geç uyudum ki. Uyumadan da böyle bir saçımı maşaladım ve yattım. Instagram'a da çektim onu, bakın. Şuraya bir yere bırakacağım. Beni oradan takip ederseniz sevinirim. Şimdi bir markete gittik geldik. Aslında market değil. Şurada bir pastane var. Bugün böyle bir börek aldık Efe'yle. Kahvaltı yapacağız ama canım hiçbir şey yapmak istemiyor, biliyor musunuz? Bir de birkaç tane böyle şey nefes nefese kaldım. <laughs> Oh. Birkaç tane böyle ihtiyacım vardı deterjana falan. Onlardan aldım. Şu A B C'nin yumuşatıcısı o kadar güzel kokuyor ki. Ondan aldım. Şöyle bezler aldım. Benim bez eksiğim vardı çünkü. Şöyle tezgah üstüne. Şunlar çok güzel oluyor. Sonra şöyle tel aldım. Şöyle bir sabun aldım. Fırçalarımı yıkayacağım. Şöyle iki tane sünger aldım. Biri böyle telli, bir de böyle normal. Sonra şu Omo'nun ürününü biliyorsunuz. Bayağı viral, viral olan ürün. Bunu alıp denemek istedim. Bendeki beyaz ve renkler için on beş dakikada etkili diyor. Bakalım, merak ettim bunu. Bunu aldım işte. Evimizin olmazsa olmazı Sleepy. Şöyle bir tane böyle ocaküstü e, yağ çözücü bir mister Muscle mı ne böyle bir şey. Bunu aldım. Burada da böreğimiz var. Yani sabahki alışverişim bu kadardı. Şuraya düzenleyici baktım ama bulamadım. Şimdi bunları yerleştiriyorum. Bunlar banyoya.
Şunları şöyle. Bir de bir kargom geldi. Onu da göstermek istiyorum. Ben yine bir kürk aldım arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Dedi.
Tamam hadi koş otur.
Anne.
Kargomu birazdan göstereceğim. Bir yemek yiyeyim. Aldığım kargoyu göstereceğim. Şöyle ben yırttım onu, bir baktım içerisine. Şöyle bir kazak aldım. Ee, lacivert bir jean pantolonum var biliyorsunuz. Böyle onun üstüne giyme. Şurası düğme detaylı. Çok tatlı bir kazak aldım. Ah ayağım orada. Kapıyı kapat. Şöyle uzun kollu bayağı. Lacivertli böyle bejli bir kazak. İçine giymek için de şöyle lacivert bir body aldım. Uzun kollu. Bu da aynı şekilde. Ve şöyle bakın bir kürk aldım arkadaşlar. <laughs> O kahverengi o kadar çok sevdim ve o kadar sıcak tutuyor ki. Dedim ki farklı bir modelinin böyle bej rengini alayım. Ama bu da çok güzel. Bakar mısınız? Sıcacık tutuyor ve e, bayağı dolgun. Yani bayıldım buna. Kotlarla, eteklerle, elbiselerle, her şeyle çok güzel olacaktır. Şöyle bir kürk. Şey de çıkmıyor bu arada, tüyleri falan da gayet yumuşacık. Zara'dakine benziyor ama değil tabii ki. Zara'dakini bir dörtte bir fiyatı falan. Şuradan böyle çıt çıtları var, kapatabiliyorsunuz. Yani böyle tatlış bir kürk arkadaşlar. Bak eşortmanla bile giy çık yani. Çok beğendim. Yani aldım bu, bu parçalardı. <laughs> Fazla bir şey almadım ama zaten dolabımda yer yok. Dolabımdaki ürünleri elemem gerekiyor biliyor musunuz? O kadar çok giymediğim ama orada duran eşyam var ki. Aslında benim bir dolap hesabım vardı. Benim böyle bir dolap hesabım vardı. Oraya tekrar yükleyeyim bunları, kullanmadıklarımı falan, en azından yenilere yol açılsın. Ve buldukça alıyorum. Öyle yani arkadaşlar. Aldıklarım da bu kadardı. Artık bu videoyu burada kapatayım. Çünkü bugün misafirim var. Onlara özgü ayrı bir video açarım size. Şimdilik videomu kapatayım artık. Bir sonraki videoda sizlerle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.